Evet, SketchUp'ta bu şekilde modelledik. Ölçüleri metreyle veya kumpasla ölçüp birebir aynı şekilde modeli çizdikten sonra bakın şöyle altına da bakalım. Altında bu şekilde yapacağız. Bunu SketchUp'ta ayrı ayrı düzenledikten sonra şöyle yapıyorum. Sadece bunu explode edip şurada round corner var. Round corner'la kenarlarını kırıyoruz. Şu köşelerini de biraz kıralım. Böyle biraz daha estetik olsun. Şöyle şu kenarları da kıralım. Evet, işlemi yapalım şimdi. Round corner otomatik yapıyor zaten. Evet, kırma işlemini yaptıktan sonra kenarlarda hafif e, şöyle çıkıntılar kaldı. Çıkıntıları da temizliyorum. Şöyle temizliyorum. Evet, bu şekilde böylece model, ayak modelimizi bitirdik olduk. Bunu ne yapıyorum? Export deyip e, C T L olarak dışarı aktarıyorum. Evet, bunu bu şekilde aktardıktan sonra kapatıyorum. Daha sonrasında Blender kullanacağız. Blender'ı açtım. Şimdi Blender'de bunu import edeceğim. Import C T L dedikten sonra e, masa üstündeki monitör altı dosyasını indiriyorum. Bakın buraya bu şekilde geldi. Şimdi bu aşamadan sonra nasıl yapacağım? Ya bunu tabii ki daha iyi Blender kullananlar daha kolay, e, pratik bir şekilde yapıyordur ama ben bildiğim kadarıyla size anlatıyorum. Ya ben bu şekilde yapıyorum. Öncelikle bunu tab dosyası olarak düzenlemeye geçiyorum. Şurada hafif seçtikten sonra C T R L L tuşuna bastıktan sonra onun hepsini seçiyor. Sonra P harfine basarak Selection'da bunu tek parça yapıyoruz. Aynı şekilde C T R L L daha sonrasında P yaparak bunu da tek parça yapıyoruz. Daha sonrasında da şuna dikey yani Z olarak bakarak bunu tam şöyle, e, merkezi bir noktaya getiriyoruz. Evet, sanırım oldu. Daha sonrasında dikey olarak ayarlamamız gerekecek. Dikey olarak da baktığımızda yine G tuşuna bastıktan sonra Z konumunda Z'ye basarak şunu altla şu şekilde sıfır ediyoruz. Daha sonrasında yine tab moduna geçeceğiz ama öncelikle şu ikisini birleştirmek için şuna Modifier sekmesinden Add Modifier diyerek Generate'den Boolean ekliyoruz. Evet, şu parçaya, şu bizim zemin olan parçaya Add Modifier diyerek, yani sağdaki anahtar sekmesinden, ben videoyu şu an size dikey verdiğim için tam ekranı alamadım. E, generate diyorum. Boolean dedikten sonra burada diğer objeyi seçtiğimde zaten otomatikman onu onun içine gömüyor. Daha sonrasında tekrar tab'a basarak edit moduna geçiyorum. Ve tabi doğal olarak burayı oymam gerekiyor. Şuraları evet şu şekilde seçeceğim. Şöyle shift'e basılı tutup seçiyorum. Şöyle seçtikten sonra burayı kaybettim ve ne oldu? İçi oyulmuş oldu. Hemen şu altta şurayı da oyuyorum. Silmeye devam ediyoruz. Evet, buradaki deliği de açtık. Bir tek bize şuradaki delik sıkıntı yapıyor. Onun da karşıda bağlantımız mı var? Evet, güzelce sildik şimdi. Böylece delik açılmış oldu. Şöyle kapatıyoruz yine. Ondan sonra şuradaki farkı yine Z tuşuyla sıfıra indirelim ki herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Tamam. Şimdi birebir aynı olmuş oldu. Bakın Blender'da bu şekilde ayağımızı düzenlemiş olduk. Şimdi bununla e, bunu beraber seçip sağ tıklayıp join diyoruz, birbirine katıyoruz, yani tek parça ediyoruz. Daha sonrasında da sağ tıklayıp convert to mesh dedikten sonra e, dosyamız bitmiş oluyor. Bunu artık sadece e, file, yukarıdaki file'dan export deyip C T L olarak dışarı aktarmamız gerekiyor. Ben burada monitör altı olarak aktarıyorum. Böylece Blender'da da işimiz bitmiş oldu. Daha sonrasında da Silencer Next uygulamasıyla ne yapıyoruz? Tabii ki burada açtık. Bakın bu şekilde düştü. Nesnenin bir onarım işlemleri vardı. Bakın gördünüz mü? Monitör ayağımız gayet güzel bir şekilde bitmiş oldu. Yalnız bizim şuralara şöyle şey de yapmamız lazım. Buradan vida attığımız zaman şurada vidalar yere çarpacaktır. O yüzden şunların başına şey koymamız lazımdı bizim. Ee, bir boşluk açmamız gerekiyordu. Dilimle dediğimiz zaman göreceğiz böyle. Bakın ayağımız bu şekilde katmanlarını görebiliyorsunuz. Bakın şu içini şu şekilde dolduracak. Şu kenarlığa gerek yok. Kenarlı kenarsız diyorum ve tekrar dilimletiyorum. Ve şimdi yazıcıma gönderiyorum. Bakın bir saat elli iki ve doksan iki gram yapıyormuş. E, yazdırmayı şu anda başlatıyorum. Bir saat sonra ayağın bitmiş halini hep beraber göreceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi yazıcıya verdim. Şu an elli beşinci dakikada. E, bu arada bilginiz olsun. Bunu ben, e, bir milimlik uçla yazdırıyorum. Bakın ucun kalınlığını nasıl yazdığını da görebilirsiniz. Bu uçlarda biliyorsunuz kalınlıklar çok fark ediyor. E, bir milimlik nozul var. Normalde sıfır nokta dörtlük nozulla yazdırılıyor bütün yazıcılarda. E, fakat bu tabii ki baskı süresini arttırıyor. Baskı süresi ne kadar uzun sürerse sizin de bekleme süreniz doğal olarak artıyor. Böyle kalın, e, ve sert olması gereken işlerde bir milimlik veya sekiz milimlik nozulları kullanabilirsiniz. E, bence bir milimlik olanlar daha pratik oluyor. Gördüğünüz gibi bakın, e, normalde bu bayağı yavaş çeker buradaki filamenti. Ama filament şu an çark gibi dönüyor. Çünkü çekişi daha çok bir milimlik nozulla bastığı için. Normalde bunu belki, e, yedi sekiz saate anca basar bu ayağı ama ben bunu iki saatte bastıracağım. E, şu an bitince göreceğiz. Evet, şu an yüzde doksan yediye geldi. Bitirmek üzere. Gördüğünüz gibi gayet güzel şekilde ayakları basıyor. bir milim uçla kısa bir süre sonra bitirecek. Monitör ayağımız fırından çıkıyor. Evet, fırın açışı yapıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde bastı. Ee, bir buçuk saat sürmüş. Bu arada hızlı modda. Evet, şimdi yerinden sökeceğim ve hep beraber şu kısmı bağlayacağız. Evet, e, yapmak istediğimiz ayak buydu. Bakın şu kısmı kırılmış. Ya bu kısmı attıkları için tabii ki ben onu size göstermiyorum. Çöpe atmışlar çünkü. E, şöyle şeyini de göstereyim size, esnekliğini. Bakın. Esnekliğini görüyorsunuz nasıl olduğunu. Yani monitörü kaldırmamış. Altına da zaten o kadar ince bir plaka koymuşlar ki yani yarım milim bile yok altına koydukları. Belki vidaları tutsunlar diye koymuşlardır. Şimdi biz de yazıcıdan bastık. Zaten gördünüz. Bakın şu şekilde. Ee, benim bastığım şu altında pul delikleri yoktu. Siz tabii sonradan, e, SketchUp'ta veya Blender'da şu pul yerlerini de eklemeyi muhakkak unutmayın. Ben malzeme ziyan olmasın diye, e, lehim makinesiyle ısıtarak bunları biraz derine gömdüm. Çünkü altta biliyorsunuz zemine oturması için pürüzsüz olması gerekiyor. Evet, bitmiş hali işte bu şekilde. Bakın.
Gördüğünüz gibi bunu yere koyacağız. Bu da zaten monitörün arkasına bağlanacak. Şu an monitör benim yanımda olmadığı için monitörü gösteremiyorum. Ama şöyle bitmiş kısa e, videosunu da yine short olarak atacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Altta da pullu vida tutuyor. Ve şurada da bir tane şöyle boşta basılmışı var. Sadece sağlamlığını göstermeye çalışacağım. Bakın az önceki eğilip bükülüyordu. Bunu gördüğünüz gibi demir olmadığı halde ben bükemiyorum. Yani acayip sağlam oldu. Acaba bir milimlikte bastığım için mi bilmiyorum. Ben yazıcıda bir sürü parça basıyorum. E, normalde o dört, dörtlük sıfır nokta dörtlük nozullarla bastıklarım çok e, sağlam olmuyor ama bu birlikte bastım. Yani şu an gördüğünüz gibi elimle bükmeye çalışıyorum. Bükülmüyor. Yani ben bunun kırılacağını zannetmiyorum. Bir de yatay bastığım için herhangi bir şekilde kırılma olmayacak. Yani bükmeye çalışırken elim acıdı ama şunu az bir şey, şu eski kırık olanı az bir şey e, şöyle bükmeye kalksam çok rahat kırarım. Evet, bitmiş hali işte bu şekilde. Yine monitör takılıyken de daha sonrasında göstereceğim. Siz de bu şekilde çizimini yapıp yazıcıdan dilerseniz ayak basabilirsiniz. Gayet kullanışlı oldu. Bakın verdiğimiz ovallikler de burada. Bayağı hoş oldu. Evet, yazıcıdan da monitör ayağımızı basmış olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.